Merhaba değerli sordum nokta net takipçileri, ben Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere bir laptopun pil ömrünün neresinde olduğunu nasıl kolayca ortaya çıkartabiliriz? Kısaca bunu açıklamaya çalışacağız. Peki bu neden önemlidir derseniz, bildiğiniz üzere laptoplar mobil cihazlardır ve dışarıda pillerinin önemi daha da artmaktadır. Diyelim ki ince laptop alımı yapacaksınız. Bu laptopun pilinin ömrünün neresinde olduğunu bilmeniz son derece önemlidir. Belki de pil ömrünü tamamlamıştır ve siz laptopa vereceğiniz paranın üzerine yaklaşık bir yüz elli T L daha verip, ki markasız bir pilin ortalama fiyatı da o civarlar bir şeydir, tekrardan masraf yapacaksınızdır. İşte bu nedenle laptopların pil ömürlerinin bilinmesi oldukça önem arz eder. Bu konuda iki tane yaklaşım vardır. Her ikisini de uygulayacağız. Gelin isterseniz benim şu anda kullandığım M S I laptopun pilinin ömrünün neresinde olduğunu, yüzde kaç kapasiteyle çalışabildiğini ortaya çıkartalım. Bu konuda Sordum nokta net'te daha önceden bir başlık açılmıştı. Laptopumuzun ne kadar pil ömrü kalmış bulun diye bir başlıktı bu. Ben bu başlığı YouTube videosunun altında paylaşacağım. Burada e, Nirsoft'un Battery Info yazılımı ile laptopun pil ömrünü ortaya çıkartabiliriz. Burada verdiğim linklerden Battery Info yazılımını ve Türkçe dil desteğini indirelim. Ben daha önceden indirdiğim için masa üstümde şuraya çıkarttım. Yazılımı çalıştırıyoruz arkadaşlar. Karşımıza şöyle Türkçe bir arayüzde pilimizin aşınma düzeyini bize veriyor. Tabi burada pil aşınma düzeyi derken bunu çeviren, tercüme eden arkadaş büyük ihtimalle bir hata yapmış. Çünkü bu kapasite kullanım oranıdır. Yani benim şu andaki M S I laptopumun pili yüzde doksan altı buçuk kapasiteyle çalışabiliyor. Peki tam dolum kapasitesi neymiş şu anda? kırk yedi nokta yüz yirmi. Tasarlanan kapasitesi, yani fabrika çıkışı kırk sekiz nokta sekiz yüz kırk. İşte değerli arkadaşlar, dolayısıyla benim pilim yüzde üç buçuk aşınmıştır diyebiliyorum. Eğer arkadaşlar pilimin aşınma düzeyi yüzde yetmişlere yaklaştıysa artık bu pili değiştirmenin zamanı gelmiş demektir. Peki aynı bilgiyi programsız alamaz mıydık? Yine aynı başlıkta şöyle bir komut vermişiz arkadaşlar. Komutu kopyalıyoruz. C M D yani komut istemini admin yetkilerinde çalıştırıyoruz. Ve komutu buraya yapıştırıp Enter tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar C'mizde pil H T M L diye bir dosya oluşturdu. Gidelim C dizinine.
C pil nokta H T M L. Evet arkadaşlar, bize pilimizle ilgili çok değerli bilgiler içeren bir doküman oluşturmuş oldu. Peki bunların arasında hangi bilgi bizim için değerlidir ve bunu nasıl seçeceğiz? O kısmına gelelim. Öncelikle arkadaşlar klavyemizdeki Kontrol ve F tuşlarına basıyoruz. Açılan boşluğa tasarım kapasitesi yazacağız. Gördüğünüz gibi bana hemen tasarım kapasitesini ve son tam dolum kapasitesini verdi. Bu ikisi arasındaki fark bize aşınma seviyesini, yüzdesini vermektedir. Bu ikisi arasındaki fark ne kadar büyükse pilimiz o kadar aşınmış demektir. Evet değerli arkadaşlar, gördüğünüz gibi pilimizin aşınma düzeyini bilmemiz bize birçok durumda oldukça önemli avantaj sağlamaktadır. Bugünkü videomuz burada sona eriyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlardan takip etmeyi unutmayınız. Hepinize hayırlı günler dilerim.